Beşiktaş'tan transfer bombası, menajerinden heyecanlandıran paylaşım. Beşiktaş, orta saha için uzun süredir takip ettiği Mahmudu Bayo'nun transferinde sona yaklaştı. Gambiyalı futbolcunun menajerinin İstanbul'dan yaptığı paylaşım, siyah-beyazlı taraftarları heyecanlandırdı. Süper Lig devlerinden Beşiktaş, yeni sezon öncesi ilk transferini açıklamaya hazırlanıyor. Uzun süredir orta sahaya takviye yapmayı planlayan siyah-beyazlı ekip, Dunajska Streda forması giyen Mahmudu Bayo transferinde sona yaklaştı. 20 yaşındaki Gambiyalı ön libero Mahmudu Bayo'nun menajeri Modaul Amin Bey, sosyal medya hesabından İstanbul'dan yaptığı paylaşım ile Beşiktaş taraftarlarını heyecanlandırdı. Beyai'nin bu paylaşımı, transferin büyük oranda tamamlandığını yönünde yorumlandı. Beşiktaş'ın, Bayo'yu yaklaşık 3 milyon euro bonservis bedeli karşılığında kadrosuna katmaya hazırlandığı iddia ediliyor. Gambiyalı oyuncu, bu sezon Slovakya ekibi Dunajska Streda ile 36 resmi maçta forma giydi. Genç yaşına rağmen takımın vazgeçilmezlerinden biri olan Bayo, savunma görevine odaklandığı için gol ya da asist katkısı yapmasa da istikrarlı performansıyla dikkat çekiyor. Özellikle defansif yönü güçlü bir oyuncu arayan teknik heyet, Mahmudu Bayo'nun enerjik yapısı ve top kazanma becerileriyle orta sahaya önemli bir katkı sağlayacağı görüşünde. 1.83 boyundaki oyuncu, top kapma ve pozisyon alma konularındaki başarısıyla öne çıkıyor. Menajerin İstanbul paylaşımı sonrası sosyal medyada gündem olan transfer, siyah-beyazlı taraftarlar arasında büyük heyecan yarattı. Birçok taraftar, Bayo'nun resmi imzasının an meselesi olduğunu düşünüyor. Beşiktaş cephesinden henüz resmi bir açıklama yapılmazken, gelişmelerin kısa süre içinde netlik kazanması bekleniyor.